Ya biz bu çocuğu böyle yalnız bırakmasak ya.
Yok yok. Biraz yalnız kalsın. Yamaç da bir başsağlığı dilesin. Sonra gidelim biz de. Ne oldu oğlum dün gece? Öyle hastaneden bir hışım çıktı gitti.
Sadece çıkıp gitseydi iyiydi.
Ne oldu?
Kadir yok mu? Azer'in küçük. Sizlere ömür.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Oğlum ben sizi oraya niye gönderdim? Zapt edin demedim mi?
Nasıl zapt edelim emmi?
Ya deli dana gibiydi. Bir daldı içeri arabayla patara kütere. Ben ne olduğunu hatırlamıyorum bile. O derece yani.
Aferin. Aferin. Bakalım bundan sonra neler olacak. İş çığırından çıktı.
Allah büyük ya. Allah büyük. Hallederiz. Metin.
Dostlar sağ olsun abi.
Ben koruyamadım.
O seni korudu abi. Korumadı mı? Korudu. Ben olsam ben de aynını yapardım abi. O ailesini korudu.
Aile her şeydir. Her şeydir aile. Aile yanında değilse sıfırsın sen. Yoksun. Hiç kimsesin. Ailen arkanda değilse hiçbir şeysin. Onlar senin ellerin. Bak kolların, bacakların. Onlar vurur tekmeyi, tetiği onlar çeker. Sen sanırsın ben çektim, ben vurdum. Ailen korur seni gerektiğinde. Sen de aileni korursun. Bunu en iyi sen bilirsin oğlum. Aile her şeydir.